Nobody believes in you. You lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and saying to yourself, it's not over until I win.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz ben biraz kazıklanacağım. Niye sen kazıklanıyor musun? Allah Allah. Evet, ben biraz kazıklanacağım arkadaşlar bugün. Niye? Kazıklanmak ne? Boş ver. İşte birinin senin parasını bir yöntemle alması gibi bir şey işte. İyi yöntem mi kötü mü? Kötü yöntem işte. Ha. Tamam. Arkadaşlar biz burada yapacağımız şey bebeğe alışveriş yapmak. Bebeğe işte. Bize değil yani. Evet, kardeşimiz olacak onun için. Evet. Yatağı topladık. Evet, şimdi gidebiliriz. Kazıklanmaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Ya. Hadi gidelim biz, boş ver. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Geldik bize. Neyse, size bir şey söylemek istiyorum. Biz de şu anda bir kaç ay kedi köpek ve şey aldık. Fok balığı. Var ya yapan. O. Ondan aldık bir de. Sahiplendik işte, aldık demek. Neyse, aldık demek çok itici geliyor bana. Bir hayvanı almak çok itici geliyor. Sahiplendik daha mantıklı yani. Daha güzel. İşte bir köpek ve bir su ya somur nereden bir fok balığı sahiplendik arkadaşlar. İkisi de küçük ve biz bunları niçin sahiplendik? Arkadaşlar Leo ve Dora bizim köpeklerin gitmesine çok üzülmüş. Yani sahiplendirmemize çok üzülmüş. Ama evde bu kadar fazla hayvan olduğu için yani biz şey yaptık. Şu anda isterseniz gösterebilirim. Gösterme. Ya sonraki videolarda görürsünüz. Ya da göstereceğim lan. Göstereceğim. Benim adım Mochi ise ben de göstereceğim. Bakın. Bak bu fok. Bu bizim tatlı fokumuz. Çok küçük. Evet. Burada da köpüşümüz var. <gasps> Ya bizim minik kedimi atıyorsun lan. İkiniz de yan yana durun. İkisi de küçük. Neyse. Şimdi biz geri gidelim. Geldim. Şimdi şey yapalım. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar bütün bir AVM oldu. Bir AVM'nin içinde değil, pardon. Nasıl oluyor lan? Anlatamıyorum. Hayır, anlatamıyorum. Arkadaşlar bir mağaza işte, tek başına bir mağaza olduğu için biraz pahalı işte şeyler. Bir de yeni açılmış. Onun için diyoruz zaten. Evet.
Şimdi arkadaşlar biz gidelim. Çok oyalandık. Evet. Hadi let's go. Evet biz geldik. Hı, geldik. Hadi girelim artık. Mat sen buraya giremezsin bak. Evcil hayvan girişi yasak. Niye? Bak evcil hayvan girimi yasak, sen hayvansın ya. Senin yanında getirdiğim için giremem değil mi? Hadi girelim. Burada oturmayacak mısın? Oturmayacağım. Yok kasiyer falan da. Neyse. Hadi gelin. Şimdi. Leo bin ya. Evet burada böyle ajanda mı deniyor? Bunlara ne diyor artık? Dosya mı? Dergi, <laughs> dergiler falan var. Şu ne anne? O boş ver gel. Tamam. Dur lan merak ettim, bakacağım içine. Doğayla ilgili bir şeylermiş işte. Doğayla ilgili bir şeymiş. Tamam. Tamam. Tamam onaylama. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler falan var. Bu neymiş? Bir dakika paket şey almayı unuttum. Hem gidip alayım mı? Git al. Aa, böyle bir şey aldım. Tamam olur. Hadi gidelim. Ben biberon alacağım. Tamam al. Bunları da almamıza gerek yok. Evde var zaten. Biz odayı bir taslağını falan kurduk arkadaşlar. Birkaç şeyimiz eksik sadece. Bir de oyuncak falan alırız diye geldik işte. Evet öyle. Evet öyle Allah Allah. Şimdi bir emzik alalım mı? Emziğimiz var ya evde dolu dolu var. 40 tane emzik var evde. Tamam. O zaman şurada bakayım. Biberon alacağım. Şunu alıyorum işte. Bir tane aldım. Al. Tamam hadi gidelim. Ya sen bekle ya burada. Sen benim ne aldığımı görme. Sen istemezsin olmak. Tamam. Ben bekliyorum o zaman değil mi burada? Bekle. Sen istemezsin benim ne alacağıma karışırsın hep. Karıştırırım. Karışım diyor bir de arkadan. Bir de geliyoruz. Tamam bağırmayın. Şimdi burada kitaplar falan var küçük ama bunlar şekilli değil mi? Evet böyle kitaplar arkadaşlar. Hangisini alayım? Alacak mısın? <gasps> Sinema var. Ben sinema alıyorum. Tamam. Aa bak kendime değil ha. Şimdi burada şunu mu alayım? Bunun ismi neydi? Slot muydu? Öyle bir şeydi. Ben bundan alıyorum. Tamam. Hadi gidelim.
Bakın arkadaşlar. Oy. Hı. Arkadaşlar burada şöyle şeyler var. Böyle yemek tarzı bir şeyler var işte. Bizde süt ısıtıcı var ama şu güzele benziyor. Bundan almak istiyorum. Hemen. Bak beşikler var, halılar var. Halıya gerek yok. Halıya var mı gerek? Yok, evde var bir sürü halı zaten. Evet zaten biz halıyı koyduk arkadaşlar odaya. Bak şu beşiği alalım bizim beşikten. Evet beşik alabiliriz. Şu beşiği dur. Müsait biri gelebilir mi? Heh, buyurun efendim. Biraz bari. Heh, biz şuradaki şu arkadaki mavi çiçekli beşiği almak istiyoruz da. Tamam. Başka bir yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Şu anlık yok. Tamamdır. Biz onu hemen paketleyip evinize göndeririz. Tamam. Gelin. Hadi üst kata çıkalım. Burada hiçbir şey yokmuş ki. Ben bilmem, üst katta belki vardır. Hadi gidelim. Ben de. Hadi geldik. Şimdi şurada büyük bir ihtimal. Aa, Sünger Bob'lu şeyler falan var. Gelin. Şey geliyor Sünger Bob görünce aklıma. Big Cup. Big Cup. Big Cup. Evet, Big Cup. Şimdi burada küçük puflar falan var arkadaşlar. Ama bence pufa gerek yok. Çünkü bebek ne yapsın pufu? Yani ne yapacak yani? Biz en azından oturabiliriz. O ne yapacak? O var işte öyle. Ha doğru. Doğru diyor. Kendisi de söylüyor. Ya. Ay. Tamam. Bakayım siz buraya girmeyin bence. Ben gidiyorum. Dur bu burada kalsın. Hı. Ranza bunlar. Buralar ranza. Gerek yok. Buradan hiçbir şey almayız. Gelin. Hadi gidelim. Şimdi bak ileride ne var? Karşınıza neler çıkabilir? Hiç kimse bilmiyor. Heyecan müziği. Dın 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 dın. Heyecan müziği. Heyecan müziği yapıyoruz. Harika heyecan müziklerimiz var arkadaşlar bizim. O yüzden bu kanala abone olun. Heyecan müzikleri sayesinde kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Evet öyle. Şimdi arkadaşlar burada şey alıyorum. Bez de varmış lan. Sabah öğle akşam. Gelsenize niye arkada bekliyorsunuz? Size de bir şey alacak mısın? Alayım mı? Evet. Tamam size de alayım. Ama onun için bir ayrı poşet alalım mı? Olur. Ben şey derken görmüştüm. Şu ileride vardı poşet. Tamam gidip alabilir misin Dora? Tamam. Yüzü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Leo al şunu. Bana verdiğine emin misin? Eminim herhalde ya. Anne. Ha, al. Yani üstüme atıyorsun. Dur bu kamerayı birinin tutması lazım. Ben tutarım. Tamam.
Çok sallandırma, tamam mı? Ya tamam, dümdüz tutuyoruz işte. Şimdi arkadaşlar böyle şeyler falan var. İstediğiniz var mı buradan? Ben şu çilekli şeyi çok beğendim. Onu istiyorum. Tamam. Aldım. Şunu da al bana. <laughs> Hayır, yeter. Onları ne yapacaksınız? Sizin odanızda var ya zaten. Ha doğru, unuttum ben. Aa bak bizim geceliklerimizden. Koşmayın. Bizim geceliklerimiz var. Geceliklerimizden var. Çok güzel. Evet öyle. Ya erkeklere güzel hiçbir şey yok mu ya? Galiba yok. Ya bir gecelik var sadece. Sen de eşya alabilirsin. Emzik. Evde bir sürü emzik var. Ha, gerek yok o zaman. Şey yapalım. Dora, sana şunu alayım mı? Olur. Tamam, alalım. Şuna gerek yok. Zaten güzel durmuyor. Evet. Ben de beğenmedim. Bu arada arkadaşlar biz buranın ikinci mi birinci mi müşterisi filanız. Yani o yüzden bomboş buralar filan. Buradaki tablolar satılıyor mu acaba? Satılmıyordur ya. Süs olarak duruyordur burada bence. Bence de öyledir. Hadi gidelim. Ya, yavaş. Bez alalım. Bez alalım mı? Böyle sabah öğle akşamlık bezler falan var burada arkadaşlar. Akşam bezleri daha iyi oluyor. O yüzden akşam bezi mi alsam? Bence akşam bezi alayım. Ya da almayayım ya. Aa, evde bizim bez var. Tam beze gerek yok o zaman. Böyle bir taslak şey taslağını oluşturduk arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi. Aslında şunu alabiliriz. Başka bir şey alabilir miyiz? Bence gerek yok. Tamam, bu kadar yeterli. Ne kadar az ya. Evet, çok az alışveriş yaptık. Az yaptık. Çünkü burası çok pahalı. Evet, babam yerin dibine batacak. Ya. Evet, batacak. Batacak evet. Bunlar bile ne kadar tutar? 1000 tutar ya. Oha. Oha deme. He, yok artık, bu kadar tutar mı ya? Tutar herhalde, Allah Allah. Hadi aşağı. Ben bunun üstüne bineceğim. Hayır ya. Oy, geliyorum. Geldik. Bir arka ses konuşabilir mi arkadaşlar? Videoyu tam zamanda başlatamadım. Hadi. Şimdi beşiği aldık değil mi? Evet. Evimize gelecek. Tamam, güzel. O zaman gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Ya bir şey diyeceğim. Ne oldu? Hani ben söyleyeceğim ya, sen sus. Hani biz girişte dergi falan görmüştük ya. Hı. Alabilir miyiz? Tamam. Ama sadece 2 tane. Tamam, hadi gel. Kamera var ya sende. Ha doğru, hadi sen de gidelim o zaman.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir de biz dergi almak istiyoruz. Evet, ben şu dinosaur alacağım. Ay, heh. Bak şurada çekil. Ne atıyorsun? Şurada miyam yazıyor. Sen okuma yazmayı biliyor musun? Bak içinde de güzel yemekler falan var. Kore yemekleri. Hadi bunu da alalım. Tamam alın. Tamam yeter bu kadar. Ben şunu alsam ya. Yeter. <gasps> Dur ben bebek maması almayı unuttum. Yeşilde bir tane turuncudan alır mısın? Tamam. Bak şimdi hangisi? Bunlar galiba. Kırmayayım da. Aldım. Ben şunu çok sevdim. Bunu da almak istiyorum. Tamam. Bir tane de yoğurt alacağım. Böyle mor. En sevdiğim renk. <gasps> Ye ye, boş ver boş ver. Dora böyle bir şey yaşanmadı, tamam mı? Ben kendime bir tane kalem almak istiyorum. Böyle bir şey yaşanmadı. Kimse görmedi değil mi? Dur bir de şunun içine bakayım lan. İyi güzelmiş. Keşke annem bundan da alsaydı. Neyse. Aa, pum pum purim var. Purim var. Dur. Ben kendi alışverişimi kendim de yaparım ya. Allah Allah. O zaman ben şunu istiyorum. Kardeşime alırım. <laughs> Alamadım bir dakika. Heh, aldım. Şimdi. Şarkı çalıyor. Din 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 din. <gasps> Tövbe estağfurullah ya. Ay ben bunu istemiyorum. Ben her bunu ne zaman açarsam korkarım, istemiyorum. Kendime kalem alacağım. Böyle Hello Kitty'li. Hello Kitty'li kalem. Hemen bunu alıyorum. Bir de bir şey alayım mı lan? Bunu alacağım. Alsam mı? Aldım gitti. Hadi aldım ben bunları. Hem de annemden gizli sepete atayım da abla hesaplarken şey, hatta şunu içine atayım da şey olsun işte, anladın. Anladınız mı? Hadi. Ben geldim. Kendime bir de boş ver ya. Kendime bir tane de pastel boya aldım. Ne kadar gördün mü? Yanında 50 mi ne yazıyordu? Yok, 200 yazıyordu. 50 yazıyordu yanında. 200 yazıyordu değil mi? 200, evet 200. 50. Hı, tamam o zaman. Çektirmeden. Tamam bunları da koyuyorum böyle. Tamam. Yer kalmadı zaten şöyle de. Hadi bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lütfen şunları koyarken görme. Bunları hesaplıyoruz değil mi? Evet bu kadar. Allah'ım lütfen. Lütfen Allah'ım beni geçmesin lütfen. Ya bir sus ya. Aa, görmüyor inşallah. Görmeyecek değil mi? Aa, görmedi. Dur şunlar da var. Hı.
Şunu şöyle koyayım. Ne kadar? Söyle. Buranın toplam fiyatı ne? Kaç? Buranın toplam fiyatı söyle artık. Buranın toplam fiyatı kardeşim söyleyeceğim mi artık? Buranın toplam fiyatı 7500. 7500 mü? 7500. Bir şey diyeceksin sanki. Başka bir şey söyleyecek misin? Ha, bakayım. 7550. 7550'ymiş. Hı. Çok uygun. Evet, çok uygun. Çok uygun. Evet öyle. Uygun mu yani? Uygun mu? Çok uygun. Aha, çok uygun. Yok. Ödüyorum ha. Öde. Ödüyorum. Öde. Bu kart yetmezse. Öde. Yetmezse değerini kullan. Senin zaten ikisi de. Ödüyorum. Öde artık. 3 2. Ödemeyeceğim. Öde lan. Sırf bebeğimiz için ha. Ödedim. Tamam mı? Al. Küçük. Ben de konuşma. Konuşacağım. Tamam konuşursan konuş, ne yapayım ya. Bak şunları poşet istesene. Dur şu poşete doldur işte sığdığı kadarını. Küçükleri koyuyoruz işte içine. Bunlar ne? Bu ne? Ya siz ne aldınız bu kadar? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu tabak kaldı. Bu tabağa da başka bir şey koyalım. Bir dakika. Alamadım. Hayır alamıyorum. Aldım tamam. Bunda yer yok şu anda. O zaman bunu şöyle bu içine giriyor mu lan? Hı. Bunu da başka bir poşete koyalım. Tamam koy artık. Bir tane poşet alabilir miyim? Şu ileride var. Tamam hadi ben gidip alıyorum. Aldım tamam. Geri geldim. Hadi bunu da koyalım. Bu tamamen sığmıyor mu? Bu sığmıyor. Bunu bir taşıyabilir mi? Hayır. Sığmıyor bu.
Efendim isterseniz bunu tamamen hep birlikte paket edebiliriz. Paketleyebiliriz. Tamam olur. Hem biz bunu paketleyip geliyoruz hemen. Bir dakika alamıyorum. Hah. Hemen bunu paketleyip geliyorum hemen. Bebeğinizin cinsiyeti nedir? Ha kız. Hı, tamam. Oy, pembe yaptım. Anladım zaten aldığınız şeylerden. Benim için mi aldınız? Yo. Siz benim için de aldığınız bir şeyler işte. Ne onlar senin o zaman. Evet. Tamam. Yeter. Al sen taşı. Param gitti. Aa, siz ilk müşteri olduğunuz için size bir 100.000 lira indirim yapmam lazımdı. Sizde bir %10 lira mı 5 mi ne indirim olması lazımdı. Paramı ver. Nakit mi? Evet ver paramı. Neyle veriyorsan ver. Aha bu da para istiyor şimdi. Param? Hı, tamam efendim veriyoruz ama nakitimiz, paramı ver. Tamam şu kartınızı şuraya koyabilirsiniz. İşlemi yapılacak. Hadi yapın artık. Tamam geldi paranız. Çekiyorum ben. Heh, tamam. Bak iyi dolandırılmadık he. Bak sen kaç oluyor o zaman? 600 6 6 600 1550 mi oluyor? Ha, yaklaşık öyle bir şey oluyor işte. Kolay gelsin efendim. 100.000 lira indirim için teşekkür ederiz. Hadi gelin. Ben de kamera taşımak istemiyorum artık. Al şunu ya. Ne atıyorsun? Of. Elim ağrıdı. Şurada. Hı. Lan kalsın boş ver ya. Hadi dışarı çıkalım artık. Tamam eve gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. O ses neydi lan? Evet arkadaşlar biz geldik. Evimizdeyiz. Şükürler olsun ya Rabbim. Aa, Leo kapıda kaldı. Leo kapıda değil, içeride. Nerede o zaman? Televizyon odası. Leo gel. Dino, dino, dinosaur. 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 Leo. Leo gel. Leo. Leo gelir misin? Ne oluyor lan? He ne oldu? Gel. Tamam.
Evet. Videoyu kapatıyoruz. Ha tamam, unuttum. Özür dilerim. Minik. Minikler. Niye minik oluyoruz biz? Minikler. Bana eşya almadınız. <laughs> Erkek ürünü çok fazla yoktu çünkü. Onlar da getirsinler ya. İlk kez biz gittik ya hani. O yüzden de 100.000 lira indirim yapıldı. Ben o 100.000 liraya şimdi neler? Mat ben harcayacağım. Yo. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz bunları evimize yerleştireceğiz. Odamız bu arada üst katta. İsterseniz o odanın turunu filan, yani o odayı gösterebiliriz. Turunu filan gösteririz. Zaten sadece bir oda turu olacağı için küçük yani. Küçük bir oda. Şurası kadar filan işte, bakın bu girişi var ya, şurası şöyle. Şu kadar bir şey. Bak bu kadar. Öyle bir şey. Onun için yani çok fazla uzun olmaz video. Onu hallederiz hemen. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz ben bu videonun girişinde bir giriş kullandım. Bundan sonra bu girişi kullanacağım. Bu arada arkadaşlar giriş biraz saçma olabilir. Bence anlayanlara anlayana bu savaş ben kazanana kadar falan mı diyor. Ben kazanana kadar da herhalde sondaki şey. Böyle sonra giriş ekranı falan geliyor. Orada yani ben bir bin aboneyi geçene kadar gibi düşünebilirsiniz. Yani abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.